YouTube kanalımdan herkese selamlar. Ben Enes. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bu videoda sizlerle birlikte son zamanların çok popüler bir cep telefonuna yakından bakacağız. Daha doğrusu öne çıkan 5 özelliğine yakından bakacağız. Hangi telefondan bahsediyorum? Honor 90 5G'den bahsediyorum. Bu telefon hem fiyat hem de performans açısından çoğu kullanıcının beklentisini günümüz koşullarına karşılayabilecek bir deneyimi kullanıcılara sunuyor. Ben bunu kesin bir şekilde söyleyebilirim. Belli bir süredir de ben arkadaşımın cihazını test ediyorum. Emirhan sağ olsun hepsi orada üzerinden cihaz satın almış. Yanında kulaklık hediyesiyle birlikte gelmiş cihaz. Daha sonrasında bana verdi. Al sen de video çek diye. Cihazı da elimde görüyorsunuz. Şimdi isterseniz lafı daha uzatmadan videoya geçelim. Ürün detaylarını geçmeden önce sizlerden ufak bir destek talebim olacak. YouTube kanalım her geçen gün büyümeye devam ediyor. Sizlerin destekleri benim için çok önemli. Videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. İlk maddeyle isterseniz hemen başlayalım. İlk madde ekran. Cihazı elime alır almaz çok etkilendim. Çünkü bu cihazın ekranı gerçekten çok iyi bir deneyimi sizlere sunuyor. Ekran boyutumuz 6.7 inç büyüklüğünde ve bu ekran AMOLED panele sahip. 120 Hz tazelememizi destekli bu ekranla birlikte HDR10 Plus, 10 bit renk derinliği, maksimum 1600 nit parlaklık ve DCI-P3 renk gamutu %100 oranı da desteklenebiliyor. Bu açıdan bakıldığında ekranın oldukça dolu dolu olduğunu söylemem kesin bir şekilde doğru olacaktır. Cihazın ekranı beklentileri karşılayabilecek bir deneyim sizlere sunuyor. Ve bunun yanı sıra burada şöyle bir detay bizlerin karşısına çıkıyor. Bu cihazın ekranı çerçeve açısından bakıldığında çok iyi görünüyor. Gerçekten bunu söyleyebilirim. Özellikle üst tarafa baktığımızda cihaz neredeyse çerçevesiz bir görünüme sahip. Evet, kavisli bir ekrana sahibiz. Bu tam ekran deneyimini çok ciddi şekilde arttırıyor ki özellikle oyun oynadığınızda, bir şeyler izlediğinizde bu cihazın ekranı birlikte keyifli vakitler kesin bir şekilde geçirebiliyorsunuz. 10 bit renk derinliği demek 1 milyardan fazla renk görebileceğiniz anlamına geliyor. Yani ekran canlı. AMOLED panel var. Yani siyahlar gerçekçi siyah. Sizler bir yere baktığınızda IPS LCD'lerdeki gibi griye dönük bir siyah değil de gerçekçi siyahları görüyorsunuz. Bu da tabii ki Honor 90 5G modeline büyük avantajlar sağlıyor. İlk maddemiz kesinlikle ekran olmalıydı. Sıra geldi cihazın kamerası hakkında konuşmaya. İkinci maddemiz kamera. Cihazın arka tarafında üçlü bir kamera dizilimi bulunuyor. Ana kameramız tam tamına 200 megapiksel çözünürlüğünde. Evet, yanlış duymadınız. Gerçek 200 megapikseli sizlere sunabilen bir telefondan bahsediyoruz. Bu ana kameraya da 12 megapiksel geniş açı ve 2 megapiksel derinlik kamerası eşlik ediyor. Ön tarafa geldiğimizde ise 50 megapiksel çözünürlüğü bir çözünürlükle karşılaşıyoruz. Ön tarafta da çözünürlüğümüz oldukça iyi. Honor tarafı burada bonkör davranmış. Ve video tarafına geldiğimizde 4K 30 FPS çözünürlükle karşılaşıyoruz. 4K 60 FPS karşımıza çıkabilir miydi? Evet, çıkabilirdi ama burada şöyle bir durum var. Yani 4K 60 FPS yerine 4K 30 FPS'de kullanabilirsiniz. Burada önemli olan kısım video kalitesi. Video kalitesi açısından bakıldığında video kalitesinin oldukça yerinde olduğunu söyleyebilirim. Hani beklentileri karşılayabilecek seviyede gidiyor. Buradaki tek eksi noktamız bence OIS. Bu cihaz OIS desteğiyle birlikte gelmiyor. Cihazın kamera tarafındaki dezavantajlı olduğunu söyleyebileceğim kısım burası olacaktır. Cihazda OIS desteği yok ama fotoğraf performansına baktığımızda şunu kesin bir şekilde söyleyebilirim. HDR doygunluğu, kontrast seviyesi, renklerin oranı Çok güzel. Gece fotoğraflar çektiğinizde, gündüz fotoğraflar çektiğinizde ortaya çıkan sonuçlar kesinlikle başarılı. Cihazın kamera dizinin performansını beğendim. Bu deneyim ön kamera tarafında da benim karşıma çıktı. Bu cihazı satın aldığınızda kesin bir şekilde söyleyebilirim ki bu cihazın kamerasıyla birlikte keyifli vakitler geçirebilirsiniz. Bu fiyatlarda beklentileri karşılayabilecek bir kamera performansı sizlere sunabiliyor Honor 90 5G modeli. Sıra geldi 3. madde, yani performansı. Bu cep telefonu 512 GB depolama alanı ile birlikte geliyor ve UFS 3.1 destekli. Bu segmente baktığımız, bu fiyatlara baktığımızda bizler neyi görüyoruz genelde? 128 GB depolama, 256 GB depolama. Honor 90 tek seçenekle birlikte Türkiye'de 512 GB depolama alanını sizlere sunabiliyor. Bu da tabii ki cihazın en büyük avantajlarından bir tanesi. MicroSD kart desteği var mı? Hayır, yok. Yeni nesil cihazlarda görmemiştik ama 512 GB büyüklük zaten oldukça yeterli bir büyüklük. Yani microSD kart takmanıza bence gerek kalmayacaktır. Peki işlemci tarafında bu cihaz bizlere neler sunuyor? Bizler burada Qualcomm Snapdragon 7 Gen 1 işlemcisiyle karşılaşıyoruz. Performansına bakıldığında oyun oynadığınızda, genel kullanım yaptığınızda oldukça akıcı deneyimler yaşıyorsunuz. Herhangi bir soruna karşılaşmanız mümkün değil ve düşük nanometre yapısı sayesinde de ısınan bir işlemci olduğunu söylemem pek doğru olmayacaktır. Bizler bu telefonla PUBG Mobile oynadık uzun süre ve şunu kesin bir şekilde söyleyeyim. Telefonun sıcaklığı elinizi yakacak seviyeye ulaşmıyor. Ortalama bir sıcaklığa sahip. Yani soğutma performansı açısından bakıldığında işlemcinin performansı herhangi bir şekilde kısıtlanmıyor. Bu açıdan iyi bir deneyim sunduğunu söylemem kesin bir şekilde doğru olacaktır. Peki RAM ne durumda? Cihazda 12 GB büyüklüğünde bir RAM var. Bakın 16.999 liradan başlayan fiyatlarla alabildiğiniz bir telefon ve RAM tarafına bakıldığında yine Honor'un burada bonkör davrandığını görebiliyorsunuz. Performans açısından söyleyeceklerim bu kadar. Yani performans konusunda da beklentiniz karşılansın istiyorsanız bu segment içerisinde beklentinizi karşılayabilir. Evet, farklı marka cihazlarda bizler daha iyi işlemci gördük. Ama burada genel olarak bizler neye bakıyoruz? Cihazın bütününe bakıyoruz. Bu cihazın ekranı güzel, tasarımı güzel, kamerası güzel ki birazdan bahsedeceğim farklı detaylar var. Bu detaylar bir araya geldiğinde Honor 90'ı güçlendirmiş. Ben Honor 90'ın performans tarafında bu fiyatlarda, bu segmentte beklentileri karşılayabilecek bir deneyim sunduğunu söylüyorum. Beklenti kısmı çok önemli, çok vurgulayacağım çünkü bu fiyatlar artık insanların beklentileri biraz daha yukarılarda oluyor. Orta segmentten daha fazla yukarıda oluyor. Ondan dolayı bunu da fazlasıyla vurguluyorum. Ve geldik dördüncü maddeye. Dördüncü maddemiz cihazın özelliği değil, cihazın fiyatı. Neden fiyatı? Bu cihaz şu anda 16.999 liradan başlayan fiyatlarla satın alınabiliyor. Ancak şöyle bir avantajı var bu cihazın. Sizler bu cihazı Hepsiburada'dan satın aldığınızda sepette 1000 TL indirimle karşılaşıyorsunuz. Yani cihaz 16.999 değil de 15.999 liraya sizlere geliyor. Ve bir indirimin burada karşımıza çıkıyor oluşu avantajlardan bir tanesi. Ve bunun yanı sıra sizler bu cihazı satın aldığınızda yanında bir kulaklık hediyesi var. Bazı kullanıcılar kulaklığın gelmediğini duydum. Bizler Emirhan'a bu cihazı aldığımızda yanından kulaklık geldi. Belki bir stok durumu olabilir, başka bir şey olabilir.
Bunu satıcıya sorarak da öğrenebilirsiniz. Ben bir araştırma yaptığımda bununla alakalı bir detaya ulaşamadım. Ancak günümüz koşullarına bakıldığında 1000 TL indirimle birlikte bile bakıldığında Honor 90 oldukça fiyat ve performans açısından iyi bir cihaz olmuş. Sıra geldi son madde hakkında konuşmaya, yani batarya hakkında konuşacağız. Bu cihazın içerisinde 5000 mAh büyüklüğünde batarya bulunuyor. Bu batarya 66 Watt hızlı şarjı destekliyor ve adaptörü ek bir şekilde satın almanıza gerek yok. Çünkü cihazın adaptörü cihazın kutusundan çıkıyor. Bu büyük avantajlardan bir tanesi. Farklı markalara baktığımızda bizler neyi görüyoruz? Kılıf çıkmıyor. Ekran koruyucu cihazın üzerine uygulanmamış. Adaptör yok. Bu cihazın hem kutu içeriği oldukça dolu ve ek olacak şekilde bakımda bizler şunu görebiliyoruz. Bu cihazın adaptörü cihazın kutusundan çıkıyor. Ek bir şekilde para vermeye gerek yok. Peki batarya nasıl bir avantajı bizlere sunuyor? Yoğun kullanım yaptığınızda bir günü çok rahat bir şekilde çıkartabiliyorsunuz. Tipik bir kullanıcı açısından bakıyorum. Sosyal medya kullanımı olsun, kamera kullanımı olsun, bunların hepsini bir normal orantıda yaptığınızda, yani yoğun kullanım yaptığınızda genel açıdan iyi bir batarya süresi elde edebiliyorsunuz. Ancak tabii yapacağınız kullanımlara göre alacağınız ekran süresinde değişiklikler yaşanabilir ama genel bir kullanım yapıldığında ben cihazın hem oyun oynadığınızda hem kamera kullandığınızda hem de genel kullanım için cihazı kullandığınızda sizleri memnun edebileceğini düşünüyorum. Evet, daha fazla oyun oynadığınızda cihazın bataryası normale göre daha çabuk bitecekti. Bu bir gerçek. Bu diğer marka cihazlarda da geçerli. Ancak genel açıdan bakıldığında Honor 90'ın arayüzü nedeniyle, arayüzü gerçekten çok sade ve başarılı bir arayüz. Bu arayüzün de çok fazla güç harcadığını düşünmüyorum. Evet, bu videoda Honor 90 5G'yi almak için 5 nedenden sizlere bahsetmiş oldum. Sizler de farklı önerilerinizi, farklı görüşlerinizi lütfen yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Benim cihazla alakalı görüşlerim bu şekildeydi. Honor 90'ı şu an için, şu an tarihe bakayım. Bugün ayın 3'ü, 3 Eylül Pazar günü videoyu çekiyorum. Ve sizlere şunu söylemek istiyorum. Bu cihazın fiyatı değişebilir. Evet, ülkede bizler neyi görüyoruz? Fiyatlar çok sık bir şekilde değişiyor ve Honor Türkiye'nin bu cihaz için bir fiyat çalışması yaptığını biliyoruz. Bu bir gerçek ve ilerleyen aylarda cihazın fiyatında bir artış yaşanabilir. Eğer Honor 90 almayı düşünüyorsanız ve hazır bu indirimler varken elinizi bence çabuk tutmalısınız. Cihazla alakalı detaylar işte bu şekildeydi. Videoyu kapatmadan önce yine sizlere ricamdan bahsedeceğim. YouTube kanalım her geçen gün büyümeye devam ediyor. Sizlerin destekleri benim için çok önemli. Videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum diyorum. Videoyu sonlandırıyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.